Zafer Bayramı. Yazotunu balya yapıyoruz. Maşallah. Verim çok güzel. Bir yandan da yüklemelere başladık. Boruyu da döşedik. Yüklemeyi yapar yapmaz hemen sulamaya başlayacağız. Tarlalar zaten tekrardan yeşerdi gördüğünüz gibi. Yatık yerleri tam biçemediğimiz için oralarda tekrardan ayağa kalktılar. Tarlada çok güzel bir verim var. Burası yaklaşık olarak 8 dekarlık bir alan.
Gel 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 gel. Yok yok gel.
8 dekarlık bir alan. Şu ana kadar yüklediğimiz yerde 80'e yakın balya yükledik. Tarlanın geri kalanıyla birlikte herhalde 110-120 arasında bir balya çıkacak. Dönümü 15 balyadan fazla bir verim var maşallah. Allah bereket versin. Çok güzel. Bunları da hemen yedirmeyi düşünüyoruz hayvanlara. İkinci biçimdekini de depoya atıp kışın kaba yem olarak özellikle buzağlara kullanacağız. Balyalar bu şekilde. Balyaların ağırlığı 25-30 kilogram arası. Bazı yabancı ot olan yerlerde balyalar hafif nemli. Oradaki ağırlıkları biraz daha fazla. Ama çok güzel maşallah.